Polis ekipleri helikopterlerle havadan denetleme gerçekleştiriyor. Ülke TV ekibi de şu anda orada. Detayları muhabir arkadaşımız Oktay Kaan Bilge bizlerle paylaşacak. Evet Kaan, şu anda olay yerindesin. Senden alalım detayları.
Arzu, koronavirüs tedbirleri arttı. Denetimler de hız kesmeden devam ediyor. Polis ekipleri havadan koronavirüs denetimleri yapacak. Biz de o bölgedeyiz. Şimdi Deniz Unay'dan konuyla alakalı detayları alacağız. Deniz Bey, denetimler nasıl gidiyor? Havacılıkta özellikle havadan denetimlerde neler göreceğiz? Ne gibi önlemler alındı bu konuda? Neler planlanıyor?
Şimdi biliyorsunuz koronavirüs tedbirleri 2020'nin Nisan ayında başlamıştı. İlk kısıtlamaları o zaman gördük. Sokağa çıkma kısıtlamaları vardı. Şimdi ise farklı bir kısıtlama tedbirleriyle yine karşı karşıyayız. Polis havacılığımız da zaten asayiş seyir seferleri yapıyor. Daha önce de birkaç defa bununla ilgili yayınlar yapmıştık sizlerle beraber. Şimdi birazdan havalanacağız. Gökyüzünden Eminönü, Taksim, Boğaz Köprüleri ve adalar olmak üzere yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu noktalara sizlerle beraber çekimler yapacağız. Hatta teknik şartlarımıza eğer imkan verirse, hava biraz kapalı. Buradan da stüdyoya ve izleyicilerimize görüntü aktaracağız. İstanbul'un tenha bir halini, yani İstanbul'un o kalabalıktan arındırılmış kısıtlamaların geldiği halini sizlerle beraber görüntülemeye ve değerlendirmeye çalışacağız.
Özellikle bu denetimler havadan, karadan atlı polislerle, dronlarla yapılıyordu. Şimdi bir de bunun havadan helikopterlisini göreceğiz. Nasıl olacak bizim için? Hani bize nasıl bir faydası olacak? Onu da biraz aktarabilir misiniz?
Tabii ki polis havacılığımızın helikopterinde çok yüksek görüntüleme ve kamera cihazları var. O kamera cihazlarıyla birlikte polis havacılık yerdeki ekiplere destek veriyor. Örnek vereyim, <clears throat> yerdeki ekiplerin göremediği veya yakalayamadığı bir detayı polis havacılık helikopteri yukarıdan kamera alarak hem MOBESE'ye hem yerdeki birimlere aktararak telsiz ve görüntü vasıtasıyla yerdeki birimleri uyarıyor. Dolayısıyla yerden ve havadan ciddi ve yoğun bir kontrol sağlamış olunuyor.
Bir koordine içinde çalışılıyor bu konuyla alakalı.
Evet, kesinlikle çok ciddi bir koordinasyon var. Artık yüksek teknolojinin imkanlarından hem polisimiz hem diğer kolluk kuvvetlerimiz çok üst düzeyde yararlanıyorlar. Dediğiniz gibi dronlar, polis helikopterleri, araç kameraları olmak üzere görüntü, ses, bütün data aktarımı entegre bir şekilde devam ediyor. Biz de bu entegrasyona sizlerle beraber şahit olacağız ve birazdan izleyicilerimize sizlerle birlikte görüntü aktarmaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Efendim, aktardığımız gibi sivil havacılık ekipleriyle birlikte birazdan kalkış yapacağız ve denetimleri size haberlerimizle ekranlarınıza getirmeye çalışacağız diyelim ve sözü tekrar size bırakalım. Arzu.
Evet, Oktay Kaan Bilge bizlerle paylaştı. Denetimler hem havadan hem de karadan devam ediyor. Havadan görüntüleri bizlerle paylaşacak ilerleyen dakikalarda. Oktay Kaan Bilge diyelim, biz gündemi konuşmaya devam.